Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün zekat ve sadaka ünitemizde ikinci başlıktayız arkadaşlar. Zekat ve sadaka ibadeti. Evet, öncelikle burada karşımıza çıkan zekat ibadetini tanıyalım. Paylaşma ve yardımlaşma ibadeti olan zekat, kelime olarak temizlenme, bereket, artmak, çoğalmak, gelişmek gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise İslam dininin koymuş olduğu ölçülere göre zengin sayılan Müslümanların, nasıl zengin arkadaşlar bunu da belirteceğiz. Nisap kavramını öğreneceğiz. Nisap miktarı malı olan arkadaşlar, zengin sayılan Müslümanları nasıl anlayacağız? Nisap miktarı malı olan, yılda bir kez sahip oldukları mal veya paraların belli bir miktarını ihtiyaç sahiplerine vermeleridir. Evet, İslam dininin beş şartından biri olan zekat, mal ile yapılan bir ibadettir. Hicretten, Mekke'den Medine'ye hicretten arkadaşlar iki yıl sonra Medine'de farz kılınmıştır. Zekat ibadeti akıllı, ergenlik çağına girmiş, dinen zengin sayılan yani nisap miktarı kadar malı bulunan Müslümanlara Allah'ın emridir. Konu ile ilgili Kur'an-ı Kerim'de Allah namazı dosdoğru kılın, zekatı verin. Kendiniz için her ne iyilik işlemiş olursanız Allah katında onu bulursunuz. Şüphesiz Allah bütün yaptıklarınızı görür buyurarak zekatın önemini bizlere açıklamaktadır. Namaz ibadetinin hemen sonrasında zekatın geçmesi gençler bizim için zekatın da önemli olduğunu, farz zaten arkadaşlar ibadet olduğuna da vurgu ve dikkat çekilmektedir diyoruz. Vurgu yapılıp dikkat çekilmektedir diyoruz. İslam'ın beş temel esasından biri olan zekatla ilgili Peygamberimiz İslam beş esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığını ve Muhammed'in e, Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik etmek, namazı dosdoğru kılmak, zekat vermek, hac etmek ve Ramazan orucunu tutmak buyurarak zekatın önemini de yine Peygamber Efendimiz vurgulamıştır. İslam'ın beş temel esası arkadaşlar. Burada kelime-i şehadet, namaz kılmak, zekat vermek, hacca gidip oruç tutmak arkadaşlar olduğunda tablomuzda görmekteyiz. Bir diğer arkadaşlar öğreneceğimiz kavram infak. Evet, yeni öğrendiğiniz bir kavram. İslam dini paylaşma ve yardımlaşma ibadetini sadece zekat ile sınırlı tutmamıştır. Zengin ya da yoksul her Müslümanın gücü yettiğince iyilik yapmasını, muhtaç kimselere yardım etmesini sağlayan infak ibadeti paylaşma ve yardımlaşmada önemli bir kavramdır. Kelime olarak infak arkadaşlar harcama yapmak demektir. İnfak kavramının terim anlamı ise Müslüman bireyin Allah'ın rızasını kazanmak için sahip olduğu mallardan harcama yapması, bağışta bulunmasıdır. Evet, zekat gibi ön şartları olmadığından dolayı infak, mali durumu nasıl olursa olsun herkese, zengin, fakir, herkese arkadaşlar iyilikte ve yardımda bulunma imkanı vermektedir diyoruz. Onlar gaybe inanırlar, namazı dosdoğru kılarlar, kendilerine rızık olarak verdiğimizden de Allah yolunda harcarlar. Yani infak ederler diyor e, Bakara suresi üçüncü ayette arkadaşlar. Konu ile ilgili Kur'an-ı Kerim'de Allah'tan baş, Allah'ın Allah başka bir ayette arkadaşlar, ey iman edenler, hiçbir alışverişin, hiçbir dostluğun ve hiçbir şefaatin olmadığı kıyamet günü gelmeden önce size rızık olarak verdiklerimizden Allah'ın yolunda harcayın, infak edin diye arkadaşlar vurgulamıştır. Yine bir örnek ayetimiz daha burada karşımıza çıkmaktadır. İnfak etmenin önemini Peygamberimiz ise her türlü malda zekattan başka, zekat neydi arkadaşlar? Dinen zengin sayılan kimselerin vermesi farz olan, yılda bir defa vermesi farz olan ibadet demiştik ama zekattan başka ödenmesi gereken haklar da vardır diye hadis-i şerifte Hazreti Muhammed vurgulamıştır diyoruz. Müslümanları zekattan başka Allah'ın rızası için yardım yapmaya davet etmiştir. Bir diğer yardımlaşma ibadetimiz ise arkadaşlar sadaka. İslam dininde paylaşma ve yardımlaşma ibadetlerinin bir tanesi de sadakadır. Sadaka, Allah'ın sevgisini, rızasını kazanmak için yapılan güzel işlerin, salih amel diyoruz güzel işlere arkadaşlar, tamamını kapsar. Sadaka, iba, sadaka ibadeti kelime olarak doğru söylemek, verdiği sözde durmak ve doğruluk gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise arkadaşlar, Müslüman bir bireyin Allah'ın rızasını kazanmak için yaptığı hayırlı işlerin maddi manevi arkadaşlar. Bakın burada maddi manevi yapılan işler de işin içine giriyor. Tamamına diyoruz sadaka denir dedik. Zekat ibadeti İslam dinine göre zengin sayılan Müslümanları kapsayan bir sorumluluk olmasına rağmen infak ve sadaka bütün Müslümanları kapsamaktadır diyoruz. Manevi yardım, maddi yardım her biri sadakadır arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Dini hüküm bakımından sünnet olan sadaka ibadeti bazen yarım bir hurma ile, birine yol tarif etmek ile, bir yaşlıya yardım ile, bir hayvana bakmak, sahiplenmek ve benzeri şekillerde Allah'ın rızasını amaçlanarak, Allah'ın rızası amaçlanarak yapılan maddi ve manevi her türlü yardım iyiliktir. Bakın zekatta sadece maddi e, arkadaşlar e, yardımlardan bahsettik. E, ve maddi yardım dediğimiz zekatta arkadaşlar belli bir oran, belli bir e, arkadaşlar sistemden bahsediyoruz. Ama sadaka tamamıyla gönüllülük esaslı maddi ve manevi yapılan ibadettir. İnfakta ise az önce e, değindiğimiz üzere E, arkadaşlar zorunluluk olmamasına rağmen amaç Allah'ın rızasını kazanmak için elinden, e, elindeki mallardan ya da paradan harcayarak yaptığımız iyilikler diyoruz. Sadaka veren erkeklere ve sadaka veren kadınlara ve Allah'a güzel bir ödünç verenlere verdiklerinin karşılığı kat kat ödenir. Onlara değerli bir mükafat vardır. E, Hadid suresi on sekizinci ayette arkadaşlar yapılacak iyiliklerin karşılığının kat kat fazlasını mükafat olarak alacağımıza vurgu yapılmaktadır. Herhangi birinize ölüm gelip de ey Rabbim beni yakın bir zamana kadar geciktirsen de sadaka verip iyilerden olsam demeden önce size rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda harcayın. Yani ömür süreniz var iken işte yapacağınız iyilikleri yapmaya çalışın ki e, sevaba ulaşasınız diye bizlere yardım yapmanın, zekat, infak, sadaka vermenin önemi vurgulanmıştır. Her iyilik sadakadır. Arkadaşımız sınıfta üzgün durumda, ona neyin var deyip işte onu teselli etmek, bir müminin bir mümine ya da bir arkadaşımıza arkadaşlar gülümsememiz, tebessüm etmemiz sadakadır. Çünkü niye? Her iyilik sadakadır. Hadis-i şerifi arkadaşlar bize iyilik yapmaya, yardımlaşmaya ne yapıyor arkadaşlar? Yönlendiriyor. Gerek maddi, gerek manevi yapacağımız iyilikler sevaptır diyoruz. Sadakadır, sevaptır. Kim helal kazancından bir hurma miktarı sadaka verirse ki Allah sadece helal olanları kabul eder. Allah o sadakayı bir büyük bir büyük bir e, sadakayı büyük bir hoşnutlukla kabul eder. Sonra onun sahibi için sizden birinin tayını yetiştirdiği gibi özenle dağ gibi olana kadar büyütür. Yani arkadaşlar yaptığımız iyilikleri Allah kat kat büyütüp e, bereketlendireceğini de bizlere e, bu hadis-i şerifte Peygamberimiz vurgulamıştır. Sadaka ibadetinin özellikleri. Sadaka vermek e, verecek kişinin isteğine, gönüllülüğüne bağlıdır. Evet, sadakada yılda bir defa değil zekatta olduğu gibi gençler. Gönüllülüğüne, gönüllülük esastır. Evet, sadaka ibadetinin belli bir oranı ya da miktarı yoktur. Sadaka vermek için ön şart veya dinen zenginlik ölçüsü yoktur gençler. Sadaka ibadeti maddi olarak yapabildiği, yapılabildiği gibi manevi olarak da yapılabilir. Yapılan her iyilik sadakadır. Yaşlılara yardım, hasta ziyareti, sokak hayvanlarını beslemek, arkadaşımıza yardım etmek ve benzeri bütün iyilikler neymiş? Sadakadır. Evet, devam ediyorum. Kim zekat verir? Gençler, İslam dinince akıllı, ergenlik çağına girmiş, Müslüman, özgür ve nisap miktarı mala sahip olan her zengin Müslüman zekat vermekle mükelleftir, sorumludur diyoruz.
Nisap nedir? Zekat ve fıtır sadakası verebilmek, kurban kesebilmek, hacca gidebilmek gibi mali ibadetlerin yapabilmek için Allah ve Resul tarafından belirlenen mali yeterlilik, zenginlik ölçüsüne nisap denir. Altın, gümüş, ticaret malları, para, büyük ve küçük baş hayvanlar, toprak ürünleri, deve ve madenlerin zekatı verilmektedir. Bu malların nisap miktarları farklıdır. Bir kimse temel ihtiyaçlarını karşıladıktan ve borcu varsa borçlarını ödedikten sonra dinen belirlenmiş miktarda nisap kadar mala sahip ise dinen zengin sayılır ve artık zekat vermekle mükelleftir diyoruz. Temel ihtiyaçlarımız nelerdir? Bir Müslümanın kendisi ve ailesinden bakmakla yükümlü olduğu kimselerin yeme, içme, barınma, giyinme, sağlık, eğitim, ulaşım gibi ihtiyaçları İslam dinine göre temel ihtiyaçlarındandır. Bu sebeple temel ihtiyaçlar kapsamında olan malların zekatı verilmez. Evet, zekatı verilmesi gereken mallar ve nisap miktarları. Altının nisap miktarı seksen beş gramdır. Ticaret malları ve paranın da seksen beş gram altının değerine ulaşması gerekir. Bunların zekatı arkadaşlar kırkta bir oranında verilir. Yani diyelim ki altın var, altına sahibiz. seksen beş grama ulaştıktan sonra o mal bir yıldır bizde duruyor ise arkadaşlar seksen beş gramın kırkta biri hesaplanarak zekat olarak verilir. Para ve arkadaşlar ticaret malları vesaire bunları nasıl hesaplayacağız? seksen beş gram altın bugün ne kadar ediyor ise ona karşılık geliyor. E, geldiğinde arkadaşlar artık e, o onun da kırkta bir oranında zekatı verilmesi gerekir diyoruz. Küçükbaş hayvanlarda zekat verilebilmesi için en az kırk hayvana sahip olunması gerekir. İşte arkadaşlar diyelim ki küçükbaş çiftliğimiz var ve işte bir yıldır bu çiftliğe sahibiz arkadaşlar. Bir yılda e, totalde kırk hayvanımız hep vardı. Bir yıl sonrasında arkadaşlar e, otuz tane hayvanım var. Zekat vermeli miyim? Hayır. Bakın kırk küçükbaş hayvanlar için en az diyoruz. Zekat vermeye başlama kısmıdır yani. kırk hayvana sahip olduğundan sonra bir yıl yine o kırk hayvana sahipsen artık sen zekat vermekle mükellefsin. Dinen zengin sayılmaktasın. Küçükbaş hayvanlarda kırk ila yüz yirmi hayvan arası bir koyun zekat olarak verilir diyoruz. Ve devam ediyoruz. Büyükbaş hayvanlarda e, hayvanlardan olan sığır ve manda zekat verilebilmesi için en az otuz hayvanımız olması gerekmektedir. otuz sığır için iki yaşında bir tane buzağı zekat olarak verilir diyoruz arkadaşlar.
Toprak ürünlerinden alınan zekata öşür denir. Bakın bu önemli arkadaşlar. Size sorularda da yine gelecektir bilgi olarak mesela. E, toprak ürünlerinden alınan zekata öşür denir. Diğer zekatları isimlendirmedik ama toprak ürünlerinden alınacak e, zekatın ismini öşür olarak not edelim ve bilelim. Toprak ürünlerinin zekatı sulama, gübreleme gibi masraflar var ise yirmide bir olarak verilir. Bu masraflar yok ise arkadaşlar bir bölü on oranında zekat verilmektedir diyoruz. Madenlerden çıkarılan mad- e, madenin miktarına bakılmaz. En az şu kadar miktarda maden çıkartmamız gerekmektedir diye bakılmaz arkadaşlar. Çıkan madenin beşte bir oranında zekatı verilir. Beş devesi olan kimsenin zekat vermesi gerekir. Ne kadar olacak? Her beş deve için bir koyun zekat olarak verilir diyoruz gençler. Evet, şöyle bir tablomuza bir bakalım arkadaşlar. yüz yirmi beş güzel. Zekatı arkadaşlar kimler kim verir? Kim? Zengin olan her Müslüman. Nelerden verir? Altın, gümüş, nakit para, menkul değerler, ticaret malları, koyun, keçi gibi küçük başlardan, sığır ve manda gibi büyük başlardan, deveden, toprak ürünlerinden, madenlerden verir. Ne kadar verir? Altın, gümüş, nakit para, menkul değerler, ticaret mallarından kırkta bir oranında zekat verir. Koyun, keçi, küçük baş hayvanlardan kırkta arkadaşlar en az kırk hayvanla küçük başlarda ne yapar? Zekat vermeye başlar. kırk ila yüz yirmi arası bir koyun, yüz yirmi bir iki yüz arası iki koyun verir. Büyük başlarda dediğimiz sığır ve mandada arkadaşlar en az otuz tane hayvanın olduğunda zekat vermekle yükümlü olmaya başlıyorsun. otuzdan kırka kadar iki yaşında bir tane buzağı arkadaşlar. Bir tane otuzdan kırka kadar. kırk birden altmış elli dokuza kadar arkadaşlar bir tane üç yaşında üç yaşına basmış buzağı zekat olarak verilir. Yine arkadaşlar her beş deve için bir koyun veya keçi verilir arkadaşlar. Toprak ürünlerinde masrafın yok ise onda bir, masrafın var ise arkadaşlar az önce söylediğimiz gibi yirmide bir olarak, olarak, olarak zekat verilir. Sonra madenler için arkadaşlar çıkan madenin oranına bakılmaksızın beşte bir oranında zekat verilir. Peki kimlere verilir? Arkadaşlar burada çokça göreceğimiz bir ayet var. Tevbe suresi altmışıncı ayet. Burada belirtilen kimselere zekat verilmelidir. Yoksullara, düşkünlere, borçlulara, yolda kalmış olanlara, özgürlüğünü yitirmiş olanlara, kalbini İslam'a ısındırılmak istenenlere, Allah yolunda çalışanlara, e, zekat memurlarına zekat verilir.
Evet, zekat kimlere verilir başlığıyla devam edelim. Yılda bir kez verilirken zekatın, verilen zekatın Kur'an-ı Kerim'in Tevbe suresi altmışıncı ayette kimlere verileceği belirtilmiştir. Az önceki tablomuzda da gördüğümüz gibi o ayeti bir okuyalım, tanıyalım arkadaşlar. Sadakalar, zekatlar Allah'tan bir farz olarak ancak yoksullara, düşkünlere, zekat toplayan memurlara, gönülleri İslam'a ısındırılacak olanlara, hürriyetlerini satın almaya çalışan kölelere, borçlulara, Allah yolunda olanlara, yolda kalana mahsustur. Allah pek iyi bilen, hikmet sahibidir diye Tevbe altmışıncı ayette arkadaşlar, Tevbe suresi altmışıncı ayette zekatı kimlere vermemiz gerektiği bizlere vurgulanmaktadır diyoruz. Bu kimselerin şöyle tanımına bakalım. Kimlermiş bu yoksullar, fakirler? Nisap miktarından daha az malı olan muhtaç kimseler arkadaşlar diyoruz. Muhtaç yani çalışmaya da gücünü gücü yetmeyen kimseler. Düşkünler, miskinler, malı ya da geliri bulunmayan arkadaşlar zor durumda yine muhtaç kimseler diyoruz. Zekat toplayan memurlara devlet adına e, arkadaşlar zekat toplamakla görevli kimselermiş. Gönülleri İslam'a ısındırılacak olanlara zekat verilir dedik. Müslüman olmadığı halde İslam'a ısındırılmak istenen kimseler diyoruz. Köleler, özgürlüğü elinden alınmış kimseler. Özgürlüğüne kavuşmak için onlara yine zekat verilebilirmiş. Borçlulara ne yapılır arkadaşlar? Zekat verilebilir. Borçlu olup nisap miktarından az malı ya da parası olan kimselere diyeceğiz. Allah yolunda olanlar, İslam'ın anlatılması ve öğretilmesi için çabalayan kimselere zekat verilirmiş. Yolda kalanlar arkadaşlar kendi şehirlerinden uzakta bulunan herhangi bir nedenle parasız ya da çaresiz kalınmış kimselere zekatımızı verdiğimizde ibadetimiz geçerli olacaktır. Zekat kimlere verilmez? Gençler, muhtaç olsalar dahi bakmakla yükümlü olduğumuz yakınlarımıza zekat verilemez. Onlara zaten ne olacak? Zekat verilebilecek bir durumda iseler onlara biz gönüllülük esasında ne yapacağız? Yardımlarımızı ulaştıracağız. Dede ninemize, anne babamıza, eşimize, çocuklarımıza, torunlarımıza zekat verilemez. Onlara gönüllülük esaslı zaten ne yapacağız? Biz yardımlarımızı bir durum olduğu takdirde zaten yapacağız. Evet. Zekat verilecek malda bulunması gereken özellikler. Zekatı verilecek malın veya paranın bir yıl süreyle sahibinin elinde bulunması gerekmektedir. Zekatı verilecek malın gelir getirici cinsten olması gerekir. Zekat verirken nelere dikkat edeceğiz? Dikkat edilmesi gereken konular ibadet niyetiyle niyet edilmesi gerekmektedir. Allah'ın rızası gözetilerek verilmelidir. Mümkün oldukça gizli ve gösterişten, riyadan uzak bir şekilde verilmesi gerekir arkadaşlar. Zekat verilen kişinin onurunu incitecek söz ya da tutumdan uzak durulmalıdır arkadaşlar. İbadetimizi yaparken e, ihtiyaç sahibi bir kimsenin kalbini yıkmamalıyız. İlk olarak yakın çevreden, zekat vermeye yakın çevreden, akraba ve komşulardan varsa ihtiyaç sahiplerine verilmelidir. Yoksa daha uzak çevrelere yönlenilmelidir.
Zekat birden fazla kişiye verilebilir. Bunda problem yoktur. Ancak zekat verilecek kişinin ihtiyacını gidermelidir. Yani verdiğimiz kişiyi, ihtiyaç sahibi kimsenin o ihtiyacını karşılamalıdır. Bu sebeple çok fazla bölünmeden vermek daha doğru olacaktır diyoruz arkadaşlar. Şöyle bir karşılaştırma yapalım. Zekat farzdır, sadaka isteğe bağlıdır, sünnettir. Zekat miktarı bellidir. Az önce verdiğimiz miktarlar arkadaşlar hesaplanarak verilir. Belli bir miktarı yoktur sadakanın. Gönüllülük esaslı hem maddi hem manevi yapabildiğimiz bir ibadettir. İstediğimiz zaman yapabiliriz ve sevap kazanırız bundan. Zekat yılda bir defa verilir. İstenilen bir zamanda sadaka verilebilir. Zekat sadece maddi değeri olan para, mal gibi şeylerden verilir. Sadakaya ne demiştik? Maddi ve manevi her iki şekilde de sadaka verilebilir. Bir arkadaşımıza işte kantinde tost ısmarlamamız, gönüllülük esaslı sevgiyle, muhabbetle yaptığımız bir iş ya da bir arkadaşımızın e, üzün, üzüntülü olduğunda, gözleri yaşlı olduğunu gördüğümüzde gidip ona neyin var deyip manevi bir şekilde destek olmamız bile iyiliktir. Her iyilikte neydi arkadaşlar? Sadakadır diyoruz. Evet, burada sadaka çeşitlerinden arkadaşlar fıtır sadakasıyla devam edeceğiz. Kelime anlamı yaratılış, Ramazan ayının sona ermesi ve iftar vakti demektir. Terim anlamı ise arkadaşlar Ramazan ayında bayramdan önce verilmesi gereken bir sadaka çeşididir. Nisap miktarı mala sahip olan her Müslüman kendisi ve bakmakla yükümlü olduğu kişiler için, yani ev ahalisi için fıtır sadakası vermesi vaciptir. Arkadaşlar hükmü, dinen hükmü vacip olan bir ibadetten bahsediyoruz. Allah'ın bize verdiği sağlığın, varlığın bir şükrü, Ramazan ayında oruçluyken e, yapılan kusurlu davranışların bir özrüdür. Ülkemizde daha çok fitre ismiyle bilinir diyoruz. Özelliklerine geçecek olur isek, nisap miktarı malı olan her Müslümanın vermesi vacip bir ibadettir. Fıtır sadakasının miktarı veren kişinin bir günlük yemek masrafı kadardır. Fıtır sadakası zekat verebilecek kişilere verilir. Kime zekat verilebilirdi arkadaşlar? Hemen şurada sizlerle paylaştığımız kişilere. Bu kimselere yine fıtır sadakası verilebilir arkadaşlar diyoruz. Fıtır, fitre miktarının alt sınırı her yıl Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından ilan edilmektedir. Oradan en alt limiti bulup ondan aşağıya bir zekat, bir fitre arkadaşlar verilmemelidir.
Fıtır sadakasının Ramazan ayı içerisinde bayram namazından önce verilmesi gerekir diyoruz. Fıtır sadakası kişinin kendisi dahil ailedeki her birey için aile reisi tarafından kişi başına hesaplanarak verilir. Bu arkadaşlar ailede maddi durumlara işte anne ya da baba fark etmeksizin ne yapar? Aile büyüğü hesaplar. İşte örneğin dört kişilik bir ailede aile reisi Ramazan ayında bayram namazı öncesinde arkadaşlar, bayram namazından sonra bu vacip ibadet yapılmamaktadır. Ramazan ayı içerisinde mutlaka yapılmış olması gerekir. Fıtır sadakası toplumda bilinen adıyla fitre vermek istiyor diyelim ki. Diyanet İşleri Başkanlığı diyanet nokta gov nokta tr adresinden ne yapacak arkadaşlar? Fitrenin en az alt e, limitini öğrenecek. Sonra ailedeki kişi sayısınca çarpacak. Üst limitleri sonsuz, sınırsızdır. Kendi arkadaşlar şurada da söylediğimiz gibi veren kişinin bir günlük yemek masrafı diyelim ki çok fazla, e, durumu da bunu kaldırıyorsa alt limitten değil de üst limitlere doğru istediği gibi istediği şekilde çıkabilir. Evet. Bu hususla ilgili hadisimize geçecek olursak, kim Müslüman kardeşine yardım eder, onun ihtiyacını karşılarsa Allah da ona yardım eder. Kim Müslümanın sıkıntısını giderirse Allah da kıyamet günü onun sıkıntılarından birini giderir. Evet, yaptığımız arkadaşlar yardımlar, ibadetler bir kimsenin sıkıntısını gidermeye yöneliktir. Bunu yaptıktan sonra içimize doğan o huzur arkadaşlar muhakkak Allah katında ne yapılacakmış? Gerek kıyamet gününde, gerek herhangi bir sıkıntımızın giderilmesi şeklinde karşılık bulacakmış. Bir diğer sadaka türü sadakayı cariye arkadaşlar. Kelime anlamı kesintisiz sadaka demektir. Terim anlamı ise arkadaşlar sadakayı cariye yapan kişiye hem hayattayken hem ölümünden sonra sevap kazandırmaya devam eden sadaka türüdür gençler. Etkisi süren kalıcı hayır işleri öldükten sonra da hayır yapan kişilere sevap kazandırır. İnsan ölünce üç şey dışında ameli kesilir. Sadakayı cariye, faydası kesintisiz sürüp giden sadaka, kendisinden faydalanılan, e, faydalı, e, faydalanılan ilim ve kendisine dua eden hayırlı evlat. Bu üç şey arkadaşlar var oluyorsa ne oluyormuş? Amel defterimiz kapanmıyormuş. Bu hadiste biz bunu anlamaktayız diyoruz. Sadakayı cariyeye örnekler, okul, hastane, cami, kütüphane, yurt, çeşme ve benzeri yaptırmak. İnsanlara faydalı iyi bir evlat yetiştirmek, insanlara faydalanabilecekleri bir ilim bırakmak, faydalı bilimsel keşifler, kitap, icat ve benzeri arkadaşlar yine sadakayı cariyeye örnektir. Burada vakıf arkadaşlar. Vakıf nedir? Bir ek bilgi olarak bunu da bilelim. Vakıf İslam dinine göre helal kabul edilen sadakayı cariyedir. Sadakayı cariye örneklerdendir arkadaşlar. Helal kabul edilen mallardan faydalanma hakkını Allah'ın rızasını ümit ederek toplumun kullanımına veren hayır kurumudur.
En sevdiğiniz şeyleri Allah yolunda harcamadıkça hayra tam olarak erişemeyeceksiniz, e, erişemezsiniz şeklinde Ali İmran suresinde e, arkadaşlar yardımı nasıl yapmamız gerektiğini bizlere Allah Teala vurgulamaktadır. Hazreti Muhammed bu konuda bizlere örnek olmuştur. Medine'deki yedi parça arazisini Müslümanlara vakıf olarak bağışlamıştır. Sadaka taşı yine bir arkadaşlar kültürümüzde bulunan önemli bir yardımlaşma yöntemidir. Genelde cami ve benzeri yerlerin önlerinde bulunan ve ihtiyaç sahiplerinin faydalanması amacıyla para ve benzeri bırakılan özel yerdir. Osmanlı döneminde durumu iyi olan kişiler yapacakları yardımı bu taşların altın taşların bulunduğu yere gidip bırakırlardı. Taşların arkadaşlar içi biraz oyuk şeklinde, yani içine para konulabilecek bir taş. Oraya ne yapıyorlarmış? Durum olanlar e, gidip oraya para bırakırlarmış ve o bölgede bulunan muhtaç kimseler ihtiyacı kadarını buralardan alır, alırlarmış. Yani e, hem birbirini arkadaşlar görmeden e, güzel bir şekilde birbirini işte alan veren birbirini tanımadan güzel bir şekilde yardımlaşmayı gizlice yapmış oluyorlar. Hem de şöyle bir de durum var. E, ihtiyacı olan da sadece kendi ihtiyacı. Diyelim ki o günkü evine dört ekmek alacak. Dört ekmek ne kadar paraysa onu alır, üzerini oraya geri bırakırmış. Yani alayım hemen hepsini tamamını götüreyim gibi bir durum olmazmış. Ve bu sistem uzun süreler boyunca e, mevcudiyetini korumuştur diyoruz. Şöyle arkadaşlar devam edelim. Bu etkinlikleri sizlerle yapacağız. Üçüncü başlık zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal faydalarıyla e, bir sonraki videomuzda devam edelim.